Evet, Tarım üç yüz altmıştan herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçenki videomuzda sılajlarımızı yapmıştık. Şu an üç ramuk hazırda bekliyor. Ee, şimdi paketlemeye geçeceğiz. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi paketleme alanına geldik. Lokman abimizin yanına. Gördüğünüz gibi paketleme işi çoktan başladı. Şimdi döküm esnasında tekrardan sizlerleyiz. Şimdi yanaştık, arka kapağımızı da açtık. Dökümü gerçekleştireceğiz. Alt tarafa kancanın olduğu yere ramuk kalkınca kancadan çıkmasın diye e, bir takoz yerleştiriyoruz.
İki ramuk daha getireceğim. Ağırlık var makinede. Var mı çıkaracağım?
Ucunda kaldı, ileri git, dökülür. Geri vursana bir kere. Tamam. Arkadaşlar ilk ramuğu boşalttık. Ee, yeni sılaj yapacağımız tarlanın oraya bıraktık boş ramuğu. Şimdi diğer iki ramuğu da alıp yine paketlemeye götüreceğiz. Paketlemede tekrardan görüşürüz.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Şimdi bunun üst kapağı başka. Altı açıyoruz. Bu ilk videoda gördüğünüz gibi e, kümesin oradaki tarla bok gibiydi affedersiniz. Onun üstüne şimdi yeşil sılajdan dökeceğiz ki karılsın. En azından paketler daha yeşil sılaj olur. Şöyle göstereyim. on numara taneli bir sılaj yani. Şimdi sifonla takozumuzu koyuyoruz.
Ne demiştik lan?
Tamam. Tamam bitti.
Olmaz o.
Alır ya.
Gel gel gel. Gel gel. Biraz sola, sola gitmen lazım. Çok sağda kaldı. Gel böyle. Gel. Tamam düz gel şimdi. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Az daha gel. Tamam kaldır bakayım. Aldı. Tamam. Gel. Tamam böyle dökelim. Bunun da ilaveyi sökmek yani. Arkadaşlar şimdi üçüncü ramumuzu da dökümünü gerçekleştireceğiz. İkinci ramuğumuzu sahibine teslim ettik. Emanet almıştık zaten komşumuzdan. Şimdi üçüncüyü de boşaltacağız. Ardından üçüncü tarlamıza geçiş yapacağız. İki ramörkümüz ile. Gördüğünüz gibi şu an takoz, ol, takoz olmasa ramörk kancadan direkt atacak. Evet. Bu da karışık sılaj. Altı yanık tarladan, üstü yeşil tarladan. İleri git. Hop. Vur. İleri vur. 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 Var. Burada var. Bir daha. İleri git şimdi. İleri vurarak git.
Vur. Vur. Tamam. Bitti. Arkadaşlar şimdi üçüncü tarlamıza doğru yola çıkacağız. <clears throat> Üç ramuğumuzu da paketlemeciye boşalttık. Ee, bundan sonrasında iki ramuk çalışacağız. Şimdi buradan bir kesit verelim dedim. Buradan yine tarlaya geçeriz. Bismillah. Tarlada görüşmek üzere. Evet, tarlanın yoluna girdik arkadaşlar. Şu an gittiğimiz tarla mısır nasıl ekilir, nasıl yetiştirilir serimizdeki o sürüp ektiğimiz tarla. Oranın sılajını yapacağız. Ee, bu tarla yine girişi bozuk olduğu için, şu an burası sılaj yapıldığı için girebiliyoruz buradan. Bu tarlanın girişi bozuk olduğu için sel vurdu. Sulama yapamadık. Sadece iki kere sulandı burası. O yüzden hali, durumu kötü maalesef. Bugün geçen videoda yaptığımız sılajların paketini almaya gidiyoruz. Ee, hepsini almayacağız tabii ki. Şu anda yedirmeye bir şey kalmadı hayvanlara. Böyle üç dört paket veyahut bir amuk çekeceğiz şimdi alabildiğimiz kadarını. Bugünü böyle kapatacağız. Ee, yine şeylerden de döküm esnalarından da kesitleri koyacağım buraya. Şimdi yavaştan geçelim. Şimdi ramımızın ilavelerini söktük.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bomboş kasa. Yavaştan yola doğru koyuluyoruz. Evet, şimdi paketlerin olduğu yere geldik. Birazdan yüklemeye başlayacaklar.
Şimdi yüklemeye başladılar. <clears throat> Bugün dediğim gibi yedirmeye bir şey yok. O yüzden sadece dört tane koyacağız. Alırsa tabii. Alıp atmalık. Hemen öğünlük ya. Traktörümüz biliyorsunuz zaten iki bin model altmış beş. Herhalde dört sığmayacak. Şimdi yan yana üç tane atacağız. Yolumuza bakacağız. Normalde yan kapaklar kapalı oluyor. İstif yapa yapa nereden baksam bir yine on, on tane falan alıyordu. Toplamda e, kırk üç paket çıktı. Hemen hemen dört römork, yanlış hatırlamıyorsam. Yine videonun başına e, dökme kesitlerini koyacağım ben. dört ramuk diye hatırlıyorum. dört ramuktan kırk üç adet top. Evet, önüne koydu.
Evet, şimdi paketlerimizi yükledik. Yavaştan eve doğru yola çıkıyoruz. Evet, şimdi eve geldik. Paketleri yıkayacağımız noktaya doğru geçiyoruz. Babam da değil.
Evin önünde değil mi? Tamam önünde.
Paketleri indirdik. Buradan dönebilirse dönüp ramımızı geri yerine bırakıp hayvanlarımıza bu akşamın yemini karacağız. Ardından durur muyuz? Tabii ki hayır. Hemen harmana. Henüz harmanlar yine tek tük çıkıyor. Bakalım. Şimdi ramı boşandırdık. Şimdi doğru harmana. Evet, şimdi harmandan geldik. Hayvanlarımız kapıya toplandı. Sağım vakti de gecikti çünkü. Şu an paketimizi açtık. Şöyle saati de göstereyim. sekiz buçuk. Şu an ilk karımı yapıyoruz. Bu sezonun sılajından. Şu an on bir hayvan var. Bir karımda bir öğün atıyor sadece. Şöyle dibini gösterelim. Bunun da yine incelemesini çekmiştik. Buraya sağ üste koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi içeri girme zamanı. Savaş başlasın.
Gördüğünüz gibi hepsi kendi yerini biliyor zaten. Yerlerine geçtiler. Case nerede? Heh, geriden geliyor. Hadi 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 gel. Yürü. Geç yerine. Yemimiz karıldı. Şu kapatalım. Bize engel oluyor diye bunun kapağını söktük biz. Kapağının kolunu. Şimdi dağıtıyoruz. Evet, videonun editinden herkese selamlar. Şimdi kapanışı yine unutmuşuz. <laughs> Ee, kapanış için geldim. Bu videomuzda da sılaj paketlerimizden dört tanesini getirmiş olduk. Hayvanlara şu anda yedirmeye bir şey kalmadığı için sılaj namına. Ee, ilk yemimizi de kardık. Akşam bakımımızı da yaptık. Şimdi veda için geldim. Bunun gibi videoların devamı için kanala abone olmayı ve de videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.